Sağlık bölümünde bu hafta yumurtalık kistlerini konuşacağız. Yumurtalık kistleri ne kadar tehlikeli? Endişe etmeli miyiz? Tedavisi nedir? İşin uzmanına sorduk.
Yumurtalık kistleri yumurtalığın içinde sıvı dolu boşluklara denir. Her yaş grubunda gözükür e, ve her zaman gözükebilir. Dolayısıyla da e, rutin muayeneler sırasında e, karşılaşırız veya bazı belirtilerle hastayı bize getirebilir. Genellikle asemptomatik, normal jinekolojik muayeneye geldiğinde yaptığımız ultrasonografi veya jinekolojik muayene esnasında bunları biz tespit edebiliyoruz. E, bazen de hasta şu belirtilerle gelebilir. E, karın ağrısı, adet sırasında ağrı, karnında şişkinlik, bir takım gastrointestinal e, bağırsak şikayetleri, kanama düzensizlikleri, ara kanamalar şeklinde de hastayı bize getirebilir. Büyük bir kısmı aslında yumurtlama kistidir. Yani bunların zaten fizyolojik e, kistler olduğunu, kendi başına kaybolacak kistler olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bizim için önemli olan yumurtalık kistlerini değerlendirirken hangisinin iyi, hangisinin kötü olduğunu bilmek, hangisini ameliyat edeceğiz, hangisini takip edebiliriz ve ameliyat edeceksek de hangi yöntemle ameliyat edeceğiz, bunun kararını vermek için bu yumurtalık kistlerini değerlendiriyoruz. Büyük bir kısmı fizyolojik hormonal kistler, kendi başlarına kaybolurlar. Bir kısmı iyi huylu tümörler, bunları ameliyat etmek gerekebilir ve laparoskopi ile ameliyat etmek gerekir. Bir kısmı da kötü huylu olabilir. Bunları da biz e, bazen laparoskopi, bazen açık cerrahi ile e, tedavilerini yapıyoruz. Değerlendirmemiz esnasında biz bu yumurtalık kistlerini normal hormonal kistler olarak değerlendirdiysek bunları biz yaklaşık dört altı ay kadar izleriz. Bunlar kendi başlarına kaybolurlar. Bunları ameliyat etmeyiz. Ama eğer iyi huylu bir yumurtalık kisti veya tümörü ise bunların arasında çikolata kistleri olabilir. Bunların arasında teratom dediğimiz, dermoid kistler dediğimiz, içinde vücudun değişik parçalarının olduğu özel kistler olabilir. Bunun haricinde apseler olabilir. Bunun haricinde basit müsinöz veya seröz dediğimiz iyi huylu tümörel kistler olabilir. Bunları biz e, ameliyat etmeliyiz. Ameliyatın etmemizin en önemli nedeni aslında bunların tanısını koymak için. Çünkü bunların tanısı başka türlü konmaz. Bu kistler buradan çıkartılacak, patolojiye gönderilecek ve ne olduğunu bize patolog konfirme edecek. Bu nedenden dolayı hem tanıyı koymak hem de tedavi etmek için ameliyat ederiz. Tabii ki burada yumurtalık kistlerinin değerlendirmesi şu açıdan son derece önemli. İyi huylu mu, kötü huylu mu? Kim tedavi edecek, nasıl tedavi edecek?
Bu nedenden dolayı biz bu yumurtalık kistleriyle her yaş grubunda karşılaştığımız için mutlaka hastaların hiçbir şikayetleri olmasa da senelik olarak muayeneye gidip kendilerini göstermeleri, hiç olmazsa eğer bir yumurtalık kistleri iyi veya kötü ortaya çıkıyor ise biz bunları tesadüfi olarak da olsa tespit edebilelim diye mutlaka rutin muayenelerine devam etmelerini öneririm.